Bir top karı edim, karı edim. Yağdı yağmur, güneş vurdu, eridim, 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 o eridim. Ezel yarın sevgilisi benim edim, benim edim. Şimdi uzaklardan bakan ben oldum, ben oldum, ben oldum, oy ben oldum. Yüce dağ başına yatmış, uyumuş, uyumuş. Ela gözlerini uyku bürümüş, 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 oy bürümüş. Evvel küçüğüydü, şimdi büyümüş, büyümüş. Şimdi uzaklardan bakan ben oldum, ben oldum, ben oldum, oy ben oldum. Devam biraz sonra.
Ağzına sağlık hadi abi.